Romanyalı üretici Dacia, bir kez daha üstün fiyat performans oranının ve modern piyasa uygunluğunun Alman pazarında bir arada olabileceğini kanıtladı. Prestijli Alman Yılın Otomobili 2026 ödülü jürisi, Dacia Bigster'ı 25.000 Euro altındaki araçlar kategorisinin galibi ilan etti. Bu ödül, Alman otomotiv sektörünün en saygın takdirlerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu ödül, Dacia'nın Mayıs 2025'te kritik öneme sahip C SUV segmentine başarılı girişini taçlandırıyor. Jüri, Bigster'ın olağanüstü fiyat performans oranını ve pazardaki rakipsiz konumlandırmasını özellikle övdü. 40 deneyimli Alman ve uluslararası motor gazetecisinden oluşan jüri, değerlendirmeyi tasarım, inovasyon, sürüş davranışı, sürdürülebilirlik ve elbette fiyat performans oranı gibi katı kriterlere dayanarak yaptı. Dacia'nın yeni tepe modeli Bigster, sadece bir SUV olmanın ötesinde markanın değerlerini Almanya'nın en hızlı büyüyen segmentinde yeniden tanımlıyor. Özellikle ferahlığı yeni standartlar belirliyor. Aile SUV'u, tüm koltuklarda muazzam baş ve diz mesafesi sunuyor. 667 litreye varan geniş bagaj hacmi ve 40-20-40 oranında bölünebilen arka koltuk sırasıyla aileler için maksimum esneklik sağlıyor. Model boyut, donanım ve fiyat performans oranının eşi benzeri görülmemiş bir karışımını sunuyor ve her zaman elektrikli ve çevre dostu motorlarla geliyor. Müşteriler şehir içinde %80'e varan elektrikli sürüş imkanı sunan popüler Hybrid 155 için yarı hibrit yani mild hybrid ve otogaz yani LPG seçeneklerini tercih edebiliyorlar. Bigster'ın Almanya'daki pazar başarısı tartışılmaz. 2025 bahar veya Mayıs'taki piyasaya sürülmesinden bu yana Almanya'da neredeyse 10.000 araç tescil edildi. Bu modelin Alman pazarı için ne kadar önemli olduğunun altını çiziyor. Almanya'daki lansmanı 2005'te Logan'la başlayan Dacia, son 3 yılda pazar payını istikrarlı bir şekilde artırmış ve en başarılı üreticilerden biri haline gelmiştir. Şirket başlangıcından bu yana en iyi fiyat performans oranına sahip araçları sunarak temel ihtiyaçları sürekli olarak yeniden tanımlıyor.